Bağırsak hareketlerinin yavaş olması sebebiyle haftada 3 veya daha az sayıda dışkılama durumuna kabızlık denir. Sindirim sistemi rahatsızlığı katı gıdalarla beslenmek, tuvalet ihtiyacını geciktirmek, hareketsiz yaşam ve su içme alışkanlığının olmaması kabızlığa neden olur. Özellikle kış mevsiminde sıkça karşılaşılan bir durum olarak görülen bu rahatsızlık, doğal ve bitkisel yöntemlerle geçebiliyor. Kabızlığa yol açtığı bilinen bazı yiyecekleri tüketmekten kaçınmak ya da bu yiyecekleri tüketmemek gerekiyor. Kabızlıktan bol su içerek ve sağlıklı beslenerek kurtulabilirsiniz. Buna ek olarak, daha çok hareket edilmeli ve lif ağırlıklı sebze, meyve, bakliyat ve tahıllardan oluşan beslenme programı hazırlanmalıdır. Özellikle bebeklerde ve çocuklarda görülen kabızlık durumunda, karına ve sırta masajlar yapılmalıdır. Peki kabızlığa ne iyi gelir, kabızlığı ne keser? Anında doğal ve bitkisel çözümler ile kabızlık nasıl geçer? Şiddetli ve ağır kabızlığa ne iyi gelir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Tıp literatüründe konstipasyon olarak isimlendirilen kabızlık, bağırsak hareketlerinin yavaşlaması veya zorlanmasıdır. Genellikle geçici bir sorun olarak görünen kabızlık, bebeklerde ve yetişkinlerde ortaya çıkabilir. İnsanın yaşam kalitesini olumsuz yönde etkileyen kabızlık, beslenme tarzı, yaşam tarzı, kullanılan ilaçlar gibi birçok sebeplerden dolayı ortaya çıkabilir. Ancak, evde bitkisel yollarla geçirmek mümkün. Doğal çözümlerin işe yaramadığı ve sürekli şiddetli devam eden kabızlık durumlarında, en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Kabızlığa ne iyi gelir, nasıl geçer? Kabızlık belirtileri ve nedenleri nelerdir diyorsanız, bu videomuzda detaylara ulaşabilirsiniz. Kabızlık neden olur? Kabızlık, her insanın aralıklarla ya da sıklıkla yaşadığı ve maalesef hayatı zorlaştıran bir sorundur. Bağırsağın fonksiyonlarının yeterli çalışmaması, hareketsiz bir yaşam tarzı, sağlıksız beslenme ve benzeri birçok sebebe bağlı olan kabızlık rahatsızlığı nedenleri şunlardır. Yemek yemede yapılan yanlışlar. Diyet. Bağırsak kanseri. Fazla süt ürünü tüketmek. Çok şekerli yiyecekler tüketmek. Bazı bağırsak sendromları. Bazı nörolojik rahatsızlıklar. Hareketsiz yaşam. Hormonal denge değişiklikleri. Çeşitli ilaçlar şeklinde sıralanır. Genellikle bazı insanlar, her gün bir veya birkaç kez büyük tuvalete çıkarken, bazıları da 2-3 günde bir tuvalete çıkar. Haftada 3 veya daha az tuvalete çıkıyorsanız, bilin ki bağırsak problemi yaşıyorsunuz. Bu videomuzda sizlere kabızlık problemini çözerek, sindirim sisteminizi düzene sokacak mucize karışım ve yöntemlerden bahsedeceğiz. İşte, kabızlığa iyi gelen mucize yöntemler. Keten tohumu kürü. Malzemeler: Öğütülmüş keten tohumu. Kefir. Hazırlanışı. İlk hafta uygulanacak miktar, 1 su bardağı kefire, 1 yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu ilave edin ve iyice karıştırın. Karışımınız hazır hale geldikten sonra, bir hafta boyunca kahvaltıdan yarım saat önce bu şekilde tüketin. Yarım saat sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. İkinci hafta uygulanacak miktar, yine 1 su bardağı kefire, 2 yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu ekleyin ve bir hafta boyunca kahvaltıdan yarım saat önce tüketin. Üçüncü hafta uygulanacak miktar, tekrar 1 su bardağı kefire, 3 yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu ilave edin. Daha sonra, yine bir hafta boyunca kahvaltıdan yarım saat önce tüketin ve yarım saat sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. 3 hafta süren bu kürü, ara vermeden düzenli olarak uyguladığınız takdirde, uzun yıllardır devam eden kabızlık probleminden, tamamen kurtulmuş olursunuz. Deve gözü otu kürü. Halk arasında açlık otu olarak bilinen deve gözü otu kürü ile, bağırsak problemlerinizden kurtulup kabızlığa son verebilirsiniz. Açlık otu aslında Afrika kıtasında yetişebilen bir bitki ancak, son yıllarda popülerleşmeye başladığı için, ülkemizde de kendisine kolayca ulaşılabiliyor. Açlık otunu, güvenilir aktarlardan temin edebilirsiniz. Açlık otu çayı tarifi. Malzemeler. 1 su bardağı içme suyu. 10 adet açlık otu. Hazırlanışı. Suyu güzelce kaynatın. Kaynatıp ayrı bir bardağa ya da cezveye aktardığınız sıcak suyun içine, açlık otlarını atın ve bu şekilde 5-6 dakika demlendirin. Ardından, içinden açlık otlarını çıkarıp biraz ılımasını bekledikten sonra tüketebilirsiniz. Bu tarifi, 10 gün uyguladıktan sonra 5 gün ara verip, 11 gün daha uygulayıp kürü sonlandırabilirsiniz. Ebegümeci çayı. Ebegümeci, sağlıklı ve kademeli kilo kaybına yardımcı olan ve metabolizmayı hızlandıran bir bitkidir. Aynı zamanda, daha iyi bir ruh sağlığı için uzmanlar tarafından tavsiye edilmektedir. Bu çay C vitamini, mineraller ve antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Ebegümeci çayı tarifi. 1 su bardağı içme suyu kaynatılır. Kaynadıktan sonra altı söndürülür. İçerisine 2-3 çay kaşığı kadar ebegümeci bitkisinin kurusu atılır. 10 dakika kadar dinlenmesi ve çökmesi beklenir. Daha sonra da tüketilir. İsteğe göre içerisine birkaç damla limon damlatılabilir ya da bir çay kaşığı bal katılabilir. Kabızlığa iyi gelen diğer yöntemler. Su. Uzun süre susuz kalmak, kabızlığa sebep olabilir. Bu yüzden yeterli miktarda su tüketmek çok önemli. Kabızlık yaşıyorsanız, maden suyu içmek bağırsaklarınızı çalıştırmaya yardımcı olacaktır. Ayrıca limonlu su içmeyi de deneyebilirsiniz. Limon suyundaki sitrik asit, sindirim sisteminizi hızlandırarak vücuttan toksinleri atmanızı sağlar. Lifli gıdalar. Lifli gıdalar sindirim bölgenizde temizleyici görevi görür, yiyecek ve atık parçalarını atar. Kabızlığı dengede tutmak için, 20 ila 35 gram lif tüketmeyi hedefleyin. Lif içeriği yüksek bazı gıdalar, fasulye, mercimek, yulaf ezmesi, badem ve arpadır.
Egzersiz. Egzersiz yapmak tuvalete çıkma sayınızı değiştirmez fakat, kabızlıkla birlikte gelen sıkıntıları büyük ölçüde azaltır. Kabızlık yaşıyorsanız, düzenli yürüyüşlere çıkmak yan etkilerinizi azaltabilir. Kahve. Kafein, sindirim sistemindeki kasları çalıştırdığı için, kahve içmek tuvalete gitmenize yardımcı olabilir. Ayrıca, kahvenin içinde az miktarda lif olduğu için kabızlığı sadece tedavi etmez, aynı zamanda da önleyebilir. Probiyotik içeren gıdalar. Probiyotik, bağırsaklardaki bakteri seviyelerini dengeleyerek, kronik kabızlığı önleyebilir. Ayrıca, bağırsak hareketini kolaylaştırarak tuvalete çıkarken, acı çekmenizi engeller. Kabızlık için probiyotik açısından zengin yoğurt ve kefir tüketebilirsiniz. Keten tohumu. Yoğurda katılarak tüketilebilen keten tohumu, kabızlığa iyi gelen gıdalar arasındadır. Kuru erik. Eğer kabızlık yaşıyorsanız, tüketebileceğiniz en iyi yiyecek kuru eriktir. Doğal bir gevşetici olan kuru erik, aynı zamanda yüksek lif oranına sahiptir. Bağırsak kaslarını sıkarak boşaltımı kolaylaştırır. Turunçgiller. Mandalina, portakal ve greyfurt gibi meyveler, lif içeriğinden zengin meyveler arasındadır. Çözünebilen bir lif olan pektin içeren bu meyveler, dışkının sindirim kanalından geçiş zamanı üzerinde katkı sağlayarak, kabızlık şikayetinin kontrol altına alınmasına katkı sağlayabilirler. Chia tohumu. Chia tohumu yüksek lif yoğunluğuna sahiptir. Yaklaşık 30 gramında, 10 gramın üzerinde lif içeriğine sahip chia tohumu, günlük lif ihtiyacının %40'ının karşılanmasına yardımcı olabilir. Chia'nın içeriğindeki liflerin yapısının büyük çoğunluğu, çözünmeyen lif formu oluşturur. Bu formdaki lif maddesi su ile karşılaşması halinde, jel formuna dönerek dışkının yumuşamasına ve sindirim kanalı boyunca, hareketinin kolaylaşmasına katkı sağlar. Ispanak ve diğer yeşil yapraklı sebzeler. Yeşil yapraklı sebzeler lif içerikleri dışında, çeşitli mineral ve vitaminlerden zengin olmaları nedeniyle de sağlıklı beslenme programlarında yer alan gıdalar arasındadır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.